Beyin sisi tam olarak nedir?
Markete gittiniz mesela, bir şey almaya niyetlendiniz akşam. Sabah gittiniz ama ne alacaktım ben? Mutfağa vardınız, ben buraya niye geldim? Kahvemi koyacaktım, buzdolabından bir şey mi alacaktım? Bir arkadaşınızın ismi dilinizin ucunda ama bir türlü gelmiyor. Ya da bir şey konuşacaksınız ama sanki Türkçe değil de yabancı bir dilde bir kelime arıyormuş gibi diliniz bekliyorsunuz.
O kadar güzel anlattınız ki. <laughs> Evet, değil mi? Dilim dönmüyor diyorsun, değil mi?
İşte bunlar
Çok tuhaf. Halbuki Türkçe.
dili dönmüyor, evet. Bazen de sanki dili büyümüş de ağzının içine sığmıyormuş gibi konuşmakta zorlananlar bile oluyor Çağla Hanım.
Hmm, ilerleyen zamanlarda.
Şimdi unutkanlık, odaklanma problemi, konsantrasyon güçlüğü gibi problemlerle kendisini gösteriyor. Uyku bozukluğu ilave oluyor. Tabii menopozda hormonal değişiklikler bu işi pik yaptırıyor. Sebeplere yönelik biz de tedaviler programlıyoruz.
Menopozdan önce görülme ihtimali var mı peki beyin sisinin, yoksa menopoza mı eşlik eden bir belirti?
Elbette artık beyin menopozda daha sık artıyor tabii hormonal değişikliklerin eşlik etmesiyle birlikte. Beyin sisinin pek çok sebebi var aslında. Vitamin eksikliklerinden tutun değişik mikrobik rahatsızlıklara kadar.
Hmm.
Hatta pandemi daha da arttığını gördük. İşte unutkanlığın, konsantrasyon problemlerinin, özellikle iş hayatını çok etkiledi tabii pandemi ama bu yönden viral enfeksiyonların da özellikle beyin sisini artırdığına yönelik pek çok çalışma var.
Hı hı. Evet.
Kök sebepleri tespit ederek hareket etmek gerekiyor. Fibromiyaljide de görülür. Dokuların oksijenlenmesinin azalmasına bağlı, inflamasyonun artmasına bağlı.
Kesinlikle, kesinlikle konuşacağız.
Beyin sisi deyince aklımıza ilk önce nörolojik bir problem mi diye geliyor ama pek çok sebebi var.
Gibi geliyor.
Menopozda da özellikle hormonal değişiklikler bu işi tetikliyor.
Tetikliyor.